Selamlar. Ben Can Çelikay. Bugün size ofis çalışanlarına özel masanızda yorulmadan, terlemeden iki ay sonra "Aa, burada six pack varmış" diyecek hareketler gösteriyor olacağım. Gün içinde yirmi beş otuz dakikada bir, ki ben normalde zamanlayıcı kullanıyorum bunun için, kalkıp bir tane boş squat yapıp geri oturursanız hem kalp krizi riski azalır hem de gün içi yağ yakımınız hızlanacaktır. Sonra geri oturup hiçbir şey olmuş gibi devam ediyoruz. Gün içinde ne zaman squat yaparsanız hemen akabinde önce en uca tutunup sola, sonra da aynı şekilde sağa esniyorsunuz. Burada hem sırt ve beli esnetiyorsunuz hem de karın kaslarına inanılmaz bir kasılma elde ediyorsunuz. E, six pack'ler için istediğimiz şey de zaten bu aslında.